Evet hanımlar beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu biletin sunduğu Menderes Lezzet Turu'ndayız. Bugün bir konuğum da var.
Merhaba.
Serpilay.
Ne haber?
<laughs> Serpilay'la Menderes'i gezeceğiz hanımlar beyler.
<laughs> Ay evet.
Çok vakit kaybetmeden o zaman başlayalım.
Hemen başlayalım.
Hemen başlayalım, karnımız acıktı.
Acıktık.
Hadi bakalım. Taze gevrek, simidye. Burada da bal var.
Bal.
Ha, aynısı orada da var.
Aa.
İki kişi.
<laughs> Ne lezzet katalım.
Evet.
İrman. Söğüş mü güzel yoksa ben mi? Ozan'la gezmek lazım.
Evet, ben de gezdim. Evet hanımlar beyler, birinci durağımıza geldik. Aslı ile Kerem.
Aslı Kerem'deyiz.
Aslı ve Kerem. Evet. Burası çok güzel bir pastane, tatlıcı. Değil mi?
Evet.
Geçen biz gelmiştik, denedik. Aa dedik ki niye güzelmiş, ne güzelmiş ya burası falan dedik. Bir deneyelim. Tatlı ama kahvaltıya geldik.
Tekrar kahvaltısını yapalım dedik.
Ha, kahvaltıya geldik. Biz kahvaltısını deneyeceğiz. Çok güzel bir yer. Hadi gelin. Bahçesi falan da var. Girelim. Ya şuradan gidelim.
Çok büyük.
Burası içerisi de var.
Hastane.
Biz bahçe tarafına gidelim. Şuradan gidelim. Böyle bir bahçesi var hanımlar beyler. Şimdi geldik. Biz oturmuştuk <laughs> önceden zaten. Çantaları koyup dışarı çıktık çekelim diye.
<laughs>
Buraya oturacağız.
Beğendin mi?
Kahvaltımız geldi. Vallahi güzel kahvaltı.
Bence bayağı yeter.
Değil mi? Şimdi böyle bir...
Tabii canım.
Bu neydi bunun adı? Kahvaltını paylaş.
Kahvaltını paylaş.
<laughs> Şimdi serpme kahvaltı.
Ya serpme kahvaltı işte.
Böyle farklı isimler koyuyorlar ki serpme kahvaltının şeyi var böyle. Negatif bir algısı var ya.
Evet.
Kahvaltını paylaş dedik. Geldik burada başladık kahvaltıya. Aslında burası tatlıcı daha çok. Ama kahvaltı da veriyorlar. Tatlıya sabah köründe girmeyelim diye dedik ki kahvaltıyı burada başlayalım.
Kahvaltısını yapalım.
Burası yanında omleti var. Şu da bir karışık tabağımız. İşte kruvasanı var, patates kızartması, peynir bayağı bir avuç atmışlar gibi.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Gördün değil mi?
Bayağı var.
Patatesi var.
Patatesi var, zeytin.
3 çeşit reçel var. Bir tanesi bal. Ekmek sepeti.
Biz burada geçen hafta pasta yapmıştık.
Evet. Çok güzeldi.
Öyle bir workshop gibi bir şey vardı. Buraya koyarız fotoğrafını. Benim yaptığım ve Serpilay'ın yaptığını. <laughs> Artık karar sizin hangisi.
<laughs> Oylayın. <laughs>
<laughs> Oylayın bakalım yani. Omlet. Omlet yaptırdık. Böyle gevrek, ekmek falan da geliyor. Güzel, güzel bir kahvaltı. 500 lira, 2 kişilik. Sınırsız çayla birlikte.
Hangi ekmekten yiyeceksin? Ben simit alacağım.
Ben gevrek aldım. Yani. Taze gevrek, simidye.
Bu simit ama.
Simit mi? Yo, bu gevrek değil mi ya?
Ha, bu simit benim yediğim, bu gevrek herhalde.
İkisi aynı.
Değil.
Nasıl ayırıyorsun onu?
Farklı oluyor. Bir tanesinin dışı daha evet.
Dolamasından değil mi?
İşte bak bu simit işte.
Düz bu.
Hayır değil. Benimki dolamaçlı.
Ha, dolamaçlı ama çok belli olmuyor, doğru.
Ya. Acaba bunu da kendileri mi yapıyor?
Yapıyorlardır ya. Sorarız onu da. Valla güzel, ben patates kızartmasıyla başlayayım.
Ne var?
Güzel mi? Çilek o herhalde. Portakal güzel görünüyor bayağı.
Çilek reçeli. Çok güzel. Güzel kokuyor.
O tarafta da var.
Portakal. He, bu ne? Bal.
Bal. Bu da bal.
Ha, burada da bal var. Ha, aynısı orada da var.
Aa.
İki kişi.
<laughs> Yalnız helal olsun.
Wow. <laughs> Vallahi süper.
Normalde teker teker koyuyorlar. Mesela ben tek koyuyorum.
Evet, çikolata bak burada da var, çilekli.
Hmm. <laughs>
Güzel değil mi? Bir de omletten tadalım ya.
Bayağı beğendim.
Şöyle.
Wow.
İyiymiş ya. Yani 500 lira. Şu an her yerde standart bir kahvaltı. Ben 500 liranın aşağısında hiç görmedim yani.
Bence uygun bayağı.
İyi, güzel. Yani burası böyle arkadaşlar, bahçesi var. İçeride çok güzel. Bir de biz Sevgililer Günü'nden sonra geldik. O yüzden o dekorasyon hala duruyor, Sevgililer Günü konsepti. Çok tatlı bir yer. Menderes'te ayrı müstakil bir yer. Yani keyifli bir yer. Ben gelirim. Geçen hafta geldim, gördüm. Aa dedik, niye gelmiyoruz bir daha? Menderes'e başla. Hatta orada konuştuk biz Serpil'le dedik.
Aynen.
Ya Menderes çekmeyelim mi dedik.
Hadi gelelim.
Gelir misin dedik. Kırmadı.
Her zaman.
Canım ya. Vallahi çok çok iyi kızdır ha.
Beni her yere çağırabilirsiniz.
Evet. <laughs> O zaman biz bunları yiyelim.
<laughs> Gelir ve yerim. Tamam.
Bir sonraki durağa geçelim. Çok da yemeyeceğiz çünkü gideceğimiz çok yer var. O zaman orada görüşürüz, değil mi?
Evet. Hangisi?
Sen neye bakalım?
Hangisinden yesem diye.
<laughs> O zaman hadi bir sonraki durakta görüşeceğiz. Ne oldu şimdi?
<laughs> Tatlılar geldi. Ben sana tatlıları...
Biz gidiyorduk.
<laughs> Kahveler de gelseydi.
<laughs> Ha, kahve de gelecekti. Evet, kahvemiz. Biz gidecektik ama <laughs> kalkamadık.
Allah.
Teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkürler. Yardım edeyim mi?
Kahvemizi de tamam, sen al.
Allah.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum. Afiyetler olsun.
Sağ olun. Evet, tam kalkıyorduk ki önümüze koydular, biz de hayır diyemedik.
Evet. Bir anda tatlı yağmuru. <laughs>
<laughs> Şimdi ne var Serpilay'cığım? Bir tatlı şefi olarak bize bir anlat bakalım ya.
Evet. Şimdi bu Aslı Kerem'miş. Buranın spesiyel tatlısı.
Ha.
Sakin ol champ.
Korktuk.
Çikolatalı ve sütlü herhalde. Muhallebiye benziyor.
Değil mi? Bir tadına bakacağız artık bunların.
Böyle magnolia gibi bir şey bakacağız. Altın çilek dokunuşunu sevdim.
Altında mı çilek var?
Hayır, altın çilek.
Ha, altın çilek.
<laughs> Ya.
<laughs> Ne o?
Cahil cahil konuşuyorum burada.
<laughs> Altın çilekmiş ya.
Altın çilek var.
Ben burayı kesersin Eke.
Sever misin?
<laughs>
<laughs> Paribire varmış. Antep fıstıklı. Bence baklava gibi bir tadı vardır diye tahmin.
Baklava gibi.
Bence öyle bir şeyi var.
Allah Allah.
Bir de bu da klasik San Sebastian.
San Sebastian.
Dokunuşu sen yapacaksın.
Bunun dokunuşu ben yapacağım ama bunu bir sossuz bir deneyelim değil mi?
Ha, öyle diyorsun.
Çünkü ben bu tadı buradan anlaşılıyor zaten. Bak kıvamı güzel.
Göster. Kremam, evet, güzel.
Bak şöyle hop.
Geliyor mu? Çok iyi.
Gel baksana.
Bakalım şu şurada.
Hı?
Güzel. Krem kıvamı falan bayağı başarılı.
Kıvamı çok güzel. Şimdi çikolatayla
Şimdi çikolatayla bir şov yapalım.
lezzetine lezzet katalım.
Evet. Ben aslında şuna da dökmek istiyorum da.
<laughs> Döksene.
<laughs>
Ayıp olur mu acaba?
Olmaz ya, deneriz. Bir böyle bir tadına bakalım.
Tamam.
Bıçakla mı keseceğiz onu?
Bıçakla keselim.
Ne dedin adına bunun?
Çatal. Paribire.
Haribire.
Bunu da keselim. Hı.
Ha, onu da ikiye böl.
Oo, Antep fıstığı aktı içinden.
Güzel. Aa, araya ise bayılırım.
Seversin.
Onu da bölsene ikiye.
Evet.
Yarısını yiyelim ya.
Yemesem.
Hı.
Hmm. Gelsin kilolar.
Evet ya, daha ilk yerdeyiz daha.
Birazcık daha küçük alacağım.
Güzel.
Baklava gibi işte tadı.
Antep fıstığından dolayı öyle diyorum bence.
Hı hı. Yani evet.
Ve Aslı ile Kerem. Bu yenilebiliyor mu bunlar?
Evet.
Şu da mı yeniliyor?
Hayır.
Ha, içindeki yeniyor. Tamam.
Şöyle ters çeviriyorsun. Yedin mi hiç?
Yemedim.
Altın çilek yemedin mi?
Yemedim vallahi.
Ay ye o zaman, çok güzel.
Direkt yiyoruz onu. Tamam.
Bak bu da. Aa, bayağı sert bir şey bu. Altında kek varmış.
Hey. Oo, profiterol var. Yo, evet, top bak.
Aa. Aa.
<laughs>
Hmm. Hmm. Spangle gibi üstü.
Spangle gibi, evet. Güzel.
Güzel ama.
Evet, başarılı. Beğendik. Diğer durağa geçelim arkadaşlar. Çok çok yedik. Çok da güzeldi. Hadi bakalım, biz kahvemizi içip kalkacağız. Görüşürüz. Şimdi çıktık. Evet.
Merhaba.
<laughs> Evet Serpilay'cığım.
<laughs>
Serpilay telefon editinden kafasını kaldıramıyor.
Evet. Tamam, bıraktım.
Artık paylaş şunu ya.
Bıraktım telefonu.
Evet, şimdi merkeze gidiyoruz. Buradan zaten 3 dakika. Buradan dönüyoruz. Hemen zaten çok yakın, şuradan gideceğiz. Menderes merkezi orası. O zaman yerim var değil mi?
Gidelim. Ne yerim var?
Yemek için.
Biraz kaldı. <laughs> Azıcık kaldı.
Biraz mı? Daha nerelere gideceğiz ya?
Diyetteydim biliyor musun?
Ya ben de öyleyim, hep diyetteyim.
<laughs> Hep diyetteydim.
<laughs>
Çok sinir bozucu.
Menderes merkeze geldik. Sen ilk defa geliyorsun değil mi?
Ben ilk defa.
Ben de evet.
Ben buranın olduğunu bile bilmiyordum. <laughs> Tas kebabı yiyeceğiz bak. Meşhurmuş bak. 1948'den beriymiş. Merhaba, kolay gelsin.
Burada ne meşhur? Tas kebabı meşhur.
Hoş geldiniz. Tabii tas kebabı var.
Tas kebabı.
Kuzu eti var. Dana eti var.
Tamam.
Göveç var bir de domatesli biberli.
Tamam. Ne istiyorsun sen?
Sen seç. Ben yerim her şeyi.
Abi eline koluna sağlık.
Aa.
Şey, kuzu istedi ama dana verdim.
Ne
Dana mı?
O dana
olsun fark
Olsun ya.
çok güzel.
ben yerim.
E tamam.
İstersen azıcık da kuzu verebilirim.
Yok yok, yeter yeter.
Tadımı.
Bize yeterli abi.
Yeter yeter.
Tamam.
Elinize sağlık. Bu ne kadar abi şimdi? 200 lira dana pilav ne kadarmış?
Aynen. Evet. Pilav 50 lira.
Pilav da 50 lira.
Tamam.
Güzel.
Güzel.
Kuru fasulye 90 lira. Yoğurt 90 lira.
Kuru fasulye 90.
Süper. Eline sağlık abi.
Fiyat listemiz var zaten.
Çok iyi.
Tamam, sağ olasın. Evet şimdi. Hadi bakalım Serpilay. Hazırım.
Ben şunu yiyeceğim. Çok güzel kızarmışa benziyor.
Bak
Yağlı yağlı.
Güzel. Bir de bunun suyuna banmak lazım. Hadi ya.
Ağızda dağılıyor.
Dur.
Bayağı iyi. <laughs> Ya var ya, Aslan bir şeyde Şafak Sezer'in karısı söylüyor. İrman, söğüş mü güzel yoksa ben mi diyor ya videoda.
Ha, o şey.
Ben de sana aynısını yaptım.
Türk malı. Evet, Türk malıydı.
Ha? Orada. Anlamadılar ki işte.
Evet. Neler izlediğini öğrendik bu serpilay.
<laughs> Ne yapayım? Reels'ta çıkıyor.
Güzel güzel, evet.
Çıkmıyor mu?
Dur bakayım, ben tadına bakmadım.
Bak ben de pilavın tadına bakacağım.
Oo, yumuşacık ha. Çok iyi pişmiş.
Ondan dedim ya, dana olmasına rağmen yumuşacık.
Ne diyorsun? İyi, güzeldi.
Yedik, çok beğendik.
Ya bitireceğiz artık bunu. Biz bitirelim de. Bundan sonra başka duraklarımız var, ona gidelim.
Evet.
Şu suyundan yemek lazım buna.
Üstüne dök biraz suyundan. Güzel oluyor öyle.
Bunda glikoz falan yok. Yani şeker, un, yoğurt, irmik.
İrmik.
O kadar.
Yoğurt da var. Tamam.
Yumurta da yok yani.
Süper. Bakacağız şimdi tadına.
Birer tadın.
Eline sağlık. Tam kalkıyorduk yine.
Kalkamadık.
Kalkamadık. Yine bir tatlı geldi.
<laughs>
Burada şampiyon adında bir tatlı yapıyorlarmış. Buraya özgüymüş. İrmik, şeker.
Evet, Hüseyin abinin eşi yapıyormuş.
Evet, Hüseyin abinin eşi yapıyormuş. Evet, tadına bakalım.
İrmikli bir tatlı imiş. Tahin var, yer fıstığı var.
Evet.
Antep fıstığı var.
Ha. Oh, yok yok.
Yapamadım.
Tahin değil mi? Tahin çok yoğun. <laughs> Bol tahinli.
Bol tahinli.
<laughs> Tahin de yoğun bayağı yani.
Çok yoğun ya.
Şöyle üstten de alalım. Çok az tahinsiz yerinden.
Alttan sıyır. Aslında tatlı hafif.
Hafif tatlı ha, evet.
Böyle ekmek kadayıfı gibi bir tatlı. Yani yumuşacık, hafif ama
Ya o içi hafif ama böyle etrafında
yani şerbetli kek gibi. Ama o kadar çok tahin var ki.
tahin çok fazla var.
Bence gelip yerseniz tahinini az döker misiniz deyin, çok daha güzel olur.
He, evet. 50 lira.
Çok okey.
Senin dükkanda 50 liraya tatlı var mı?
<laughs> Yok. <laughs>
Şimdi şurada Lefter'in yeri var.
Tamam.
Orada ciğer dediler.
Ciğer yiyeceğiz. Tamam.
Bir deneyelim bakalım hadi. Tam meydandayız. Şimdi Lefter'in yeri çok meşhur, çok övüldü. O yüzden bir deneyelim. Ciğeri çok meşhurmuş. Gel.
Evet. Küçücük.
Merhaba abi.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Gel. Merhaba.
Bak abimin fotoğrafı baksana.
Güzel bir yermiş ya burası. Evet. Çok iyi. Ben sağa geçeyim.
Ünlü fotoğrafı var mı diye baktım, hiç yok.
Ünlü fotoğrafı artık seninle olacak. <laughs> Atamız var her yerde.
Merhaba abi. Abi ciğer istiyoruz.
Evet, iki tane.
Yok, bir porsiyon yeterli bize.
Ortaya bir porsiyon.
Ha, biz dolanıyoruz çünkü çok yiyeceğiz.
Tamam.
Şimdi evet hanımlar beyler, ciğer sever misin normalde?
Arnavut ciğeri, yaprak ciğer çok severim ama böylesini ilk defa yiyeceğim.
Seversin. Hadi.
Hı.
Dur bakalım. Bunu pilavla güzel olur ha.
Heyecanlandım.
Pilavı da o yüzden söyledik. Yanında.
Şöyle bir üstüne bir sunum yap, üstüne koy.
Üstüne mi koyayım? Ama bir sade bir tadalım.
Üstüne koy. He.
Şimdi bu dana ciğeri. Nasıl yapıyorlar bunu Serpilay? Anlat bize.
Bilmiyorum.
Tavada yapıyor. Tavada yapıyorsunuz değil mi abi bunu?
Tavada çevirerek yapıyorum.
Tavada. Yağlı.
Bol yağlı.
Bol yağlı.
Hmm.
Güzel.
Güzel. Hafif bayağı bir de.
Evet.
Ağır değil yani.
Vallahi güzel. Ama şöyle, bu ciğer kokusunu sevmeyenler bunu yiyemeyebilir.
Bir de tek porsiyonu yeter.
Bir çünkü kokusu var yenince.
Tamam.
Ama tadı güzel yani ciğer. Nice. Bunu böyle. Aslında soğan, domates, şöyle ekmeğin <laughs>
Hayır. <laughs>
Yok, şöyle ekmeğin arasına. Bir tane adam var ya, gömeceğin falan deyip makarnayı koyuyor. <laughs> Bak şöyle. Biraz da soğan.
Pilav da koy içine.
Yok. <laughs> Şöyle soğanımızı koyduk. Domates de güzel görünüyor ha. Mevsim olmamasına rağmen bir tane soğan koyabildim ya. Yer misin? <laughs>
Şey, ben soğan yemiyorum. <laughs>
Bak böyle daha güzel oluyor. Şimdi pilava da tadalım. Bak kaşıkla aldık.
Bence. Ben beğendim. Değil mi?
Zaten bak tane tane ya.
Evet. Bir de şehriyeli falan güzel bayağı.
Çok iyi.
Güzel, beğendim ben bayağı ya.
Güzel.
Hı?
Peki dur, ekimi hazırlayacağım şimdi bak.
Bol soğan koyarız da. Akşam bir yere gidecek mi?
Koyalım ya. Yok ya, onun date'ime diyeceğim. <laughs>
Uğraşma çocukla. Koy şöyle ha.
Şöyle.
Hmm.
Buyur canım. Heh. Afiyet olsun. İyi ya, o zaman gidelim.
Gidelim.
Daha lezzet turumuz devam ediyor Menderes'te.
Böyle kalmadı.
Güzel. Ama güzel şu ana kadar.
Güzel. Beğendim bayağı.
Güzel bir kahvaltı yaptık.
Bayağı.
Esnaf lokantası, ciğer, tas kebabı iyiydi evet.
Yedik. Tas kebabı çok iyiydi.
Ama burada pilav da çok güzel. Pilavla beraber isteyin.
Abi al şunu.
Kesinlikle.
Hadi gidiyoruz. Tamam, bunu yiyeceğiz, ondan sonra gidiyoruz zaten.
<laughs> Ben biraz pilav yiyeceğim böyle.
<laughs> Lefter'e benzettikleri için mi Lefter demişler?
Onun gibi top oynuyormuş yani. Onun gibi top oynuyordu daha doğrusu.
Ha, tamam. Sen nerelisin abi?
Buralıyız biz.
Menderes'tesin.
Ben neresiyim?
Güzel. O yüzden Lefter'in yeri.
Evet.
O oradaydı, sonra sana mı geçti?
İşte dededen
Öyle. Dededen gidiyor.
Geliyorum.
amca falan öyle babalar.
Vallahi süper abi.
Bir son durak.
<laughs> Senden sonra var mı?
Ondan sonra yallah. Ya kızlar var var var.
Aa.
<laughs> Serpilay ya çok şey yaptı Serpilay. Hemen hemen giresi geliyor. O kadar.
Çok açım ya böyle. Hala doyduramadım karnımı.
<laughs> Ama yiyor ha. Baksana, zayıf olmasına rağmen yiyor gerçekten yani.
Yiyorum. Evet. <laughs> Spor yapıyorum.
Benden çok yedi.
Yok canım.
Evet şimdi.
Yemedi evet doğru. Ekim en çok Ekim yedi. Şimdi Balçovalı'nın yeri.
Balçovalı'nın yerine geldik.
Çok önerildi burası da. Listenin başında geliyor. Deneyelim hadi. Gidelim Balçovalı'nın yeri Menderes'teyiz ama.
İnşallah yemek kalmıştır ya.
Var, çorba var zaten. Oo, güzel, şık, rahat bir yer.
Kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Şuraya oturalım.
Oturalım. Ay, içerisi zaten kelle gibi kokuyor.
Kelle kokuyor içerisinde. <laughs> Sen buraya gel.
Çok fazla sirke ve kelle kokuyor içerisi. Acayip.
Merhaba hocam, kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ozan Bey.
Evet. Biz Menderes turu yapıyoruz Serpilay'la beraber. O da MasterChef'ten.
Merhaba.
Çok önerildi burası.
Sağ ol, sağ ol abi.
Ben de dedim listeyi aldım. Abi ne var?
Abi esas çorba esas.
Sizin olay çorbaymış herhalde. Değil mi? O zaman bir...
Mesela bizim şey de mesela etleri de bonfileden yapıyoruz. Öyle kuşbaşı et değil.
Ha, dana eti mi o?
Tabii.
Tamam.
Bonfileden.
Etler dana bonfileden.
Kelle
Yumuşak.
de sadece çorbada sırf kellenin eti var. Öyle değilmiş böyle de bir o dolanma falan var ya, öyle değil.
Ha. Değil.
Bak ben sana göstereyim.
Direkt kelle yani. Evet.
Bizim etler sırf böyle kelle eti.
Ha, o iyi.
Biz kendimiz kaynatıyoruz onları.
Değerli aslında, daha değerli.
Evet. Bizim arkada 100 litrelik kazanlar var.
1,5 kelle.
Ha.
Onları da kaynatıyoruz.
O zaman abi sen bize bir tane kelle paça. Paça değil değil mi? Kelle.
Bu kelle paçanın suyu var bunda.
Direkt kelle. Ha, ondan istiyoruz abi. Bir tane. Bir de şundan da birazcık alalım.
Şey de vereyim, güveç de vereyim. Güveç de odun ateşinde pişiyor.
Ya işte güveç alayım o zaman ben sadece.
Güveç al bence bunun yerine.
Bir çorba, bir de güveç.
Bir de güveç. Heh, yeterli.
Her yerde tas kebabı.
Tamam. Biz bir tane hepsinden ikimiz tadına bakarız. <laughs> Tamam hadi bakalım. Acıktık ya.
Yo. <laughs>
<laughs> Heh.
Şöyle binden az daha çorba mı deneyeceğiz?
Evet. Azar azar söyledik. Normalde bu tepeleme dolu oluyor.
Balçık.
Tepeleme dolu oluyor. Evet. Onu içtiniz mi akşama kadar içmenize gerek yok.
Evet abi biz bayağı yedik çünkü bir de <laughs> buraya gelmeden.
Sarımsak ister misiniz?
Yo. Evet. Şimdi burası çorbasıyla acayip meşhur bir yermiş. Çok önerildi ve biz de geldik. Çok güzel gerçekten. Bir de sadece abinin dediği gibi yanak eti kullanıyor.
Ha, yanak mıymış?
Sadece yanak.
Ha, o zaman yerim. Ben kelle dedim. <laughs>
<laughs> Sadece yanak arkadaşlar. Güzel, hem daha kıymetli et yani o yüzden.
Kendileri yapıyorlarmış.
Değil mi? İçeride bayağı var falan filan bir şey dedi.
Söyledi.
Çok ha kazanım yani kendi yapacak tabii.
Kazanı varmış. Hazır almıyorum dedi.
Sıcak bayağı.
Çok şey.
Oo, çok güzel ya.
Güzel evet.
Yani güzel. Dediğim gibi biz az az istedik, azar azar.
Güzel, lezzetli bayağı.
Hatta dedik ki biz bir tane ver, biz kendimiz Serpilay'la aramızda şey yok kardeşim, biz kaşıkla alırız dedik değil mi? Ama dedik ki abi yok dedi, öyle hoş olmaz.
Abi dedi öyle güzel şey olmaz dedi. Ben size hepinize ayrı ayrı vereyim dedi. Bayağı da doldurmuş.
Yani bu bile fazla bizim için ama güzel.
Evet.
Gerçekten çok lezzetli. Eti göstereyim şöyle.
Ve bol etli.
Bol. Çok bol.
Baksana.
Hmm.
Böyle yemediğim bir şey var mı?
Var.
He?
Kelle. <laughs>
Kelle yani neresi? Yanak dışında.
Yani dil falan sevmem mesela. Kelle paça çorbası da sevmem. Yani tercihlerim arasında değil kendileri.
Evet. Ama burada beğendim.
Yani yoksa evet.
Yanak olduğu için tabii.
Sakatat çok haşır neşir değiliz kendileriyle.
Sebzeler, onlar da var mı?
Yo yerim.
Pırasa mırasa.
Yo yerim her şeyi.
Valla güzel hanımlar beyler. Bir de et istedik.
Ben bayağı beğendim bu arada. Evet.
Bir de o gelecek.
Güveç.
Güveç istedik ha.
Şifadır, içmek lazım.
Valla çok güzel. Yani bunun için ben...
Fiyatları ne kadarmış?
Yazıyor mu? Menü var mı abi fiyatları görebileceğimiz? Fiyatlar. He, orada yazıyor.
Var artık şeylerde her yer.
Ha.
Burası esnaf lokantası olduğu için evet tam 160 lira.
160 lira mı? Tamamı 160 lira.
Tamamı 160.
Bir porsiyon alırsanız güzel.
Salata kasesi zaten ya. Şey değil, çorba kasesi değil yani.
Bayağı Tabii.
Salata kasesi gibi.
Değil mi? Evet yani salata kasesi.
Evet. Makarna bile <laughs> verilir bunda.
Evet aynen öyle yani.
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim. Ben bu çorba için gelirim yani.
Evet evet.
Bornova'dan falan gelirim. Hakkınız olsun. Abi ne zaman açık oluyor burası?
Burası mı?
Kaça kadar?
Akşam 6'ya kadar. Sabah 5, akşam 6.
Ha, sabah 5 akşam 6.
Aa.
18 yani. Değil mi? Sabah 5'te başlıyor. Erken yani sabah geleceğiniz yani çorbaya.
Akşam 6'ya kadar.
Gece çorbacısı değil yani. Sabah çorbacısı. Evet.
Sabah içilir ya.
Sabah evet içilir, güzel olur. Kahvaltı niyetine.
Aynen.
O zaman pazar günü kapalı bizim.
Pazar kapalı. Ha, pazar kapalıymış. Abi bir şey alalım ya, güveci.
Güveçler de
O gelsin. Bu yeter. Heh.
Var da.
Eyvallah. Bunlar da az değil mi?
Bunlar da az.
Az söyledik. Bu önemli çünkü. Teşekkür ederiz. Evet. Ben yine bir ekmek alayım.
Bir bandır. Bakalım. Nasıl yumuşak görüyorsun değil mi?
Yumuşak. Vallahi burada etleri güzel. Aa, acı da var bunda biraz. Acı mı?
Arkadan geliyor biraz acı.
Acısı var. <laughs>
<coughs> Acı. Uhu. Yaktı genzimi. Güzel ama. Etler çok yumuşak ya. Dana etleri de çok yumuşak yani.
Evet yani dana, kuzu hepsi yumuşak gittiğimiz yerlerde.
Güzel. Aynen. Normalde burada da tas kebabı var. Bütün lokantalarda spesifik tas kebabı var ama güveç güzel görünüyor.
Evet. Serpilay dedi ki güveç alalım dedi. Her yerde de tas kebabı yemeyelim dedi.
Yani bu sefer bir güveç yiyelim. Evet yani. Ama güveci güzelmiş. Beğendik.
Baksana yani çatala batırınca bile bölünüyor.
Dağılıyor işte o güzel. Kuzu mu dedi?
Dana bu. Bence dana.
Dana kadar dağılır mı ya?
Dağılır. Kuzu mu bu, dana mı?
Güveç kuzu mu?
Dana.
Ah be, kes
Bonfileden yumuşak.
Ha, bonfile ama
bunu.
Bonfileden evet.
ya. Kesme.
Es. Ama çok yumuşak.
Aynen. Dana bonfileden olduğu için
Çok güzel parçalanıyor.
Ha, bonfileden.
bir de güzel.
Ha ondan.
Ha, şöyle desene.
<laughs>
<laughs>
Bir de tabii yapılışından da fark eder biraz da.
Evet ya, çok güzel.
Tabii. Şöyle bir kaşıkla alayım ya.
Hmm. Benimkini de yiyebilir.
Niye buranın adı Balçovalı'nın yeri acaba?
Onu da soralım.
Abi Balçovalı mı?
Balçovalı'dır tabii mantıken yani.
Yani.
Bir de acaba çok mantıklı.
Niye Menderes'te?
Soralım mı?
<laughs>
Abi sana bir şey sorabilir miyiz ya? Neden Balçovalı'nın yeri?
Alçovalıyız biz.
Peki neden orada değil?
Bizimkiler 7 sene önce oraya gelmişler.
Ha.
Burada kalmışlar.
Ha, oralısın.
Sen de mi başladın, babadan dededen falan mı burası peki?
Annemle biz başladık.
Hadi ya. Çok iyi.
Ama sanki daha eskiymiş gibi değil mi?
Evet. Hani bayağı böyle 1950'den beri falan gibi yani.
Bravo. Evet.
Çok lezzetli.
Yazarız. Since 2015 falan diye. <laughs> Kaç?
<laughs>
Ya işte yarım ekmekle başladık zaten bu işe.
O civarlarda.
Yarım ekmekle başladık. Sonradan sulu yemeğe, çorbaya girdik.
Yarım ekmek ne yapıyordunuz?
Yarım ekmek, köfte, tavuk öyle yapıyorduk.
Aa, ama yok abi siz bayağı popüler olmuşsunuz ya.
Aa. Evet.
Bana çok kişi söyledi seni.
Sağ ol abi zaten ben de seni takip ediyorum.
Ciddiyim. He.
Şeyde ben sen geldin ya dedim odur mu değil mi? Ozan dedim ya sana oradan şey yaptım.
He.
Nasıl çorba?
Çok güzel.
Çok güzel.
Ben yemem normalde.
Ya benim kelle, sadece kelle olması da yanak olması da hoşuma gitti yani sadece.
Çok güzel.
Vallahi süper abi. Elinize sağlık.
Elinize sağlık valla.
İzmir genelinde de çok gelen müşterimiz var yani sırf çorba için.
Çok iyi. Değil mi? Vallahi gelinir, ben dedim gelinir.
Anneniz mi?
Annenizin merhaba.
Ustamız.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Çok güzeldi her şey.
Çok beğendik. Elinize sağlık vallahi. Süper. İyi o zaman. Biz tamam. Tamamız. Şimdi bir son durağımız kaldı.
Kokoreç. <laughs>
Kokoreç işi varmış. Orası da çok övüldü. Yiyelim kalkalım. Hadi bakalım. Son durağımız. Evet şimdi hanımlar beyler.
Kokoreç yemeye geldik. <laughs>
Kokoreç. Kokoreç yiyeceğiz. Burası Dede Kokoreç. Burası da çok önerildi. Zaten önerilen yerlere gittiğimiz için. Bura Menderes'e girişte sağda kalıyor. Aslı ile Kerem'e gelmeden bak tak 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 sesler geliyor diyorsun.
Yol üstü. Evet.
Acıktın mı? <laughs>
Tokum ama yerim.
Çok ben de.
<laughs>
Evet, tokum ama yeriz. Şöyle bir çeyrek yaptırırız. Hadi bakalım girelim bakalım nasılmış.
Evet, yeriz.
Menü fiyatları hepsi yazıyor direkt.
Wow, evet direkt.
Kapıda yazıyor fiyatlar. Güzel. Çok hoşuma gitti bu olay.
Yarım 185.
Evet.
Duble 350.
Fiyatlar böyle. Ya bu çok hoşuma gitti benim ya. Abi her şeyin fiyatları görüyorsun net.
Evet.
Değil mi? Bence güzel abi.
Ne yiyeceğini biliyorsun.
Ne yiyeceğini biliyorsun. Çeyrek alalım biz değil mi?
Çeyrek.
İki tane çeyrek.
Gel ablam gel.
Bu koy koy.
Koy koy.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bir taneniz yemiyor herhalde.
Ha yemiyor ya.
Yok yemiyor.
Yeterli.
Diyetteymiş.
<laughs> Evet. Serpilay, kokoreç sever misin?
Yerim. Ama ben tek bir yerden yerim biliyor musun? Bu ikinci, evet.
Aa. Nereden?
Urla'da.
Urla'da. Kim?
Evet.
Adını bilmiyorum. Konumunu biliyorum. Tam sanat sokağına girmeden önce orada esnaflar var.
Nerede? Ortadaki, meydandaki. Meydana hani Sanat sokağın öbür tarafı mı?
Hayır, meydanda değil. Hayır. Bak şimdi meydan.
Tamam. Sanat sokağına giderken güzel diyorsun ha.
Meydandan sanat sokağına yürürken solda kalıyor. Bir de herhalde burayı deneyeceğim ilk defa.
Burada da yapmışlar. Burada biraz şey yapmışlar. Çok tık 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 bölmüşler.
Evet. Param pinçikler.
Normalde parça parça olur yani İzmir usulü gibi değil.
Evet evet.
Evet, ince kıyım. Normalde iri kıyım isterseniz de öyle yapıyorlarmış bu arada.
Yiyorum. Hmm. Hmm. Doğru, lezzetli bayağı.
Güzel.
Güzel. Beğendim.
Ayran da güzel oluyor bunun yanında.
Hmm.
Sivas köftesi de varmış burada.
Köfte, şey de var. Uykuluk falan.
Hı.
Yemem ama var. Seveni varsa. Ya ben bayağı beğendim.
Bayağı.
Evet.
Yani şey, ortam da güzel ha. Oturma yerleri falan.
Dur 2 dakika ye.
Ha git.
Devam et.
Atıyorum şey, Kuşadası'na gidecekseniz bu taraftan.
Hı hı.
Yok.
Özdere, Seferihisar. Şuradan gir. Tık ye, kaç.
Biliyor ha, yollarda iyi.
Gezerim çok.
Serpilay'cığım değer kattın. Teşekkür ederim. Çok güzel bir tur oldu.
Ay, beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Valla ben de çok memnun oldum. İyi ki geldin.
Öncelikle. Kesene bereket.
Ha, sağ ol, afiyet olsun. Sevdin mi?
Çok sevdim.
Güzel oldu.
Evet ya, çok eğlendim. Çok güzeldi. Menderes güzel bir yermiş. <laughs>
<laughs> Güzel gerçekten.
Çok lezzetli bir yermiş yani. Ben bilmiyordum gerçekten yani.
Lezzetleri de iyi.
O yüzden bayağı ufkumu açtı.
Değil mi? Böyle ama araştırınca çıkıyor işte.
Aynen öyle yani. Ozan'la gezmek lazım.
Evet, ben de gezdim. Evet hanımlar beyler. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeyi de unutmuyorsunuz.
Çana basmayı da unutmayın.
Çana bildirimleri açın. Like'lar, her şeyi yapın.
Evet, her şeyi yapın. Yorum bırakın.
Evet.
<laughs>
Serpilay teşekkür ediyoruz ona da.
Ne demek?
Bir sözünü aldık. Kemeraltı turu yapacağız beraber.
Evet ya, Kemeraltı turu.
Kemeraltı turu 3'ü yapacağız.
Ama hiç gidilmemiş yerler yapacağız.
Ha.
O yüzden çok heyecanlıyım.
Kimsenin bilmediği yerler olacak bu sefer. Bakalım.
Aynen öyle.
İnşallah onu da beğenirsiniz, bunu da beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.